Kıymetli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Taner Baş ben. Bugün karşınıza kısa bir anlatı için çıktım. Ee, dilerseniz hızlıca başlayayım. doksanlı yıllarda bir tane hikaye vardı, hatırlarsınız. Bir Japon heyet e, Türkiye'ye geliyor. Türkiye'nin e, Cumhurbaşkanı'yla görüşüyor. E, ve milli eğitim politikaları hakkında da birbirleriyle görüş alışverişinde bulunuyorlar. Japon heyete e, şöyle bir soru e, yöneltiliyor. Siz eğitim sisteminizi neye göre planlıyorsunuz ve çocuklarınızı nasıl eğitiyorsunuz diye. Japon heyet hiç e, düşünmeden diyor ki e, bizler e, ilkokul çağındaki çocuklarımızı Hiroşima ve Nagasaki'ye götürüyoruz. Biliyorsunuz ki oralara Amerika tarafından İkinci Dünya Savaşı'nda atom bombaları atılmıştı. E, çok sayıda insan ölmüştü. Hiroşima ve Nagasaki'yi e, çocuklarımıza gösteriyoruz. Eğer çalışmazsanız, eğer e, okumazsanız, eğer e, iyi birer öğrenci olup e, devletinize faydalı olmazsanız sonunuz böyle olur diye telkinde bulunuyoruz diye bir cevap veriyorlar. Müsaadenizle bu konuyu burada keselim. Ve daha aslında şöyle bir e, kelimeden bahsedelim. Hafıza, hafıza nedir? Eğer hafızanız e, devamlı çalışmıyorsa, hafızanız size geçmişi hatırlatmıyorsa, muhtemeldir ki geçmişte yaşadığınız kötü olaylardan e, ders almamış olacaksınız ve o kötü olayları e, yaşamaya devam edeceksiniz. İyi şeyler için de e, elinizden e, mutluluk gerekçeleri alınmış olacak. Bu yüzden insanoğlu hayatının sonuna kadar e, hafızasını canlı tutmak için uğraşır. Bunu neden söyledim arkadaşlar? Biliyorsunuz ki yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört tarihinde geçmişiyle çelişen söylemleri olan milliyetçilik e, üzerinden e, kamuoyundan oy toplayan bir partinin genel başkanı Abdullah Öcalan Umut Hakkı'yla birlikte gelsin e, DEM Parti'nin e, meclis grup toplantısında konuşsun diye bir cümle kurdu. O günden sonra bu ülkede neler yaşandı? O günden sonra terörle mücadelenin e, bizi getirdiği noktadaki birçok şey sanki unutulmuş gibi e, barış süreci ve bizim ısrarla söylediğimiz ihanet e, süreci e, adı altında bir süreç başlatılmış oldu. E, bu süreçte e, peki neler yaşandı? Ben kendi adıma ve arkadaşlarım adına şunu söyleyebilirim. Bu konuyla alakalı elimizden gelen tüm reddiyeleri e, yaptığımıza, ancak yapacak birçok şeyin olduğuna da inanarak e, yapmaya devam edeceğimizi de söyleyebilirim. Şimdi kıymetli arkadaşlar, e, P K K eli kanlı e, terör örgütü, bebek katili. Biliyorsunuz ki ilk eylemini Türkiye Cumhuriyeti e, Devleti'nin bölünmez bütünlüğüne karşı ilk eylemini on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dört yılında yaptı. on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dörtten beri geçen kırk bir yıllık sürede e, özellikle doksanlı yıllarda bizlere çok büyük acılar yaşattı. Arkadaşlar, bu geçen kırk bir yıllık sürede e, P K K terör örgütünün e, bebeklerden tutun, öğretmenlerimiz, sivil işçilerimiz, silahsız askerlerimiz, yol kesip aldıkları e, devletin memurları dahil olmak üzere birçok e, karşılığı e, canilik olan eylemleri söz konusudur. Şimdi e, gelinen noktada biz bu ihanet sürecinde bunları unutacak mıyız? Hafıza bize neden lazım? Arkadaşlar, e, sizler de çok iyi biliyorsunuz ki e, P K K terör örgütü bin dokuz yüz doksan üçte, doksan beşte, doksan sekiz, doksan dokuz, iki bin altı, iki bin dokuz, iki bin on üçte ateşkesi ilan etti. Yani ben size şöyle açıklamak istiyorum. Her sıkıştığında biz ateşkes ilan ediyoruz diyerek e, kamuoyundan, kendi kamuoyundan destek almaya çalıştı. Ancak gelinen noktada bu kadar ateşkesin arkasından ihanetine tekrar devam etti. Şimdi biz e, beş Mayıs iki bin yirmi beşte kendini feshettiğini söyleyen P K K'ya bundan önceki ateşkeslerindeki hareketinden dolayı inanacak mıyız? Bu kıl alır bir şey değil arkadaşlar. Bu adamlar bize defalarca ateşkes ilan ediyoruz diye yalan söylediler. Her ateşkesten sonra kendilerine yeni baştan eleman temini yapıp bir yerlerden bizlere saldırmaya devam etti. kırk bir yılda biz hafızamızı unuttuk mu? Şimdi arkadaşlar, P K K'nın özellikle doksanlı yıllardaki yaptığı büyük çaplı dünya kamuoyuna ses getiren eylemleri bizlere çok büyük acılar yaşattı. Evet. Bunlar mesela neler? İşte Başbağlar katliamı var biliyorsunuz. E, Çevrimli köyü katliamı var. Bingöl otuz üç Er olayı var. Akabinde Aktütün, Dağlıca baskınları var.
Bunlar bizim e, kırk bir yılda yaşadığımız büyük acılardan bir tanesi. Şimdi biz bebek katili, niye bebek katili diyoruz? Bu adamlar bebek vurdu arkadaşlar. Yani e, bu ondan sonrasını elbette ki yok saymıyoruz. Ama bebek katili olmaları bu konudaki bence üst sınır. Hiçbir zaman kendilerini masumlaştıramayacakları ya da savunamayacakları bir durum bu. Arkadaşlar, gelinen noktada hafızamızı kaybetmeyelim diye neden ısrarcı oluyoruz? Son zamanlarda evet büyük tepkiler gösterildi. Yalnız bakıyoruz hem görsel medyada hem sosyal medyada e, bu iş biraz kanıksanmaya başladı. E, anayasa değişikliği rüzgarıyla birlikte e, P K K'nın yaptığı eylemler sanki unutulmuş gibi, e, mesela benim üzerimde böyle bir his var. E, arkadaşlar, P K K'nın eli kanlı terör örgütü olduğunu e, unutmamak adına lütfen e, bu söylemlerimizden vazgeçmeyelim. Son zamanlarda biliyorsunuz ki aşırı şımarıklaşmalarından dolayı e, belli başlı zümrelere de saldırdılar. Ve emin olun ki bu saldırılar e, gitgide devam edecektir. Son olarak şunu söylemek istiyorum ki ne kadar e, kendini e, feshettiği söylense de P K K'nın kırk bir yılda yaşattığı e, acı dolu günleri unutmamak adına bu adamların yaptığı eylemleri devamlı kınamalıyız ve hafızamızı diri tutmalıyız arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.